Ağustos ayı boyunca toplumun farklı kesimlerine sağlanan destek ödemeleri ile ilgili araştırmalar hız kesmeden devam ediyor. Ağustos ayında da geçtiğimiz süreçte olduğu gibi farklı destek ödemeleri hesaplara yattı ancak temmuz ayında sosyal yardım ödemelerine memur maaş katsayısına göre zam yapıldığı için ağustos ayı ödemeleri için hak sahipleri heyecanlı bir bekleyiş içerisindeydi. Evde bakım maaşı ile sosyal ve ekonomik destek ödemesi zamlı olarak hesaplara aktarılırken, aile destek programı ödemesinde artışa gidilmedi. Ağustos iki bin yirmi üç Çocuk Yardımı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan temmuz ayının ilk günlerinde yaptığı açıklamalarda, aile destek programının iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar devam edeceğini belirtti. Söz konusu program çerçevesinde dar gelirli hanelere ödeme yapılırken, ağustos ayının ortasında da hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz elli T L arasında destek ödemesi verildi. Aile destek programı ödemelerinin yanı sıra program bünyesinde yer alan çocuk bileşeni desteği ve elektrik tüketim desteği de sağlandı. Çocuk sayısına göre üç yüz elli T L'den başlayan ve altı yüz elli T L seviyesine kadar yükselen sosyal yardıma dair açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, desteğimizden yararlanan hanelerimize çocuklarının masraflarını karşılayabilmeleri için aylık ödeme yapıyoruz. Çocuk desteği kapsamında hanelerimize aylık üç yüz elli T L altı yüz elli T L tutarlarında ilave destek sağlıyoruz. Elektrik tüketim desteğimiz ile de hanelerimize aylık yüz on iki teralitre ila iki yüz yirmi beş teralitre arasında ödeme yapıyoruz, dedi.